Ne zaman okunacak bu ezan ya? Vallahi dayanamıyorum Pakize. Erdal? Erdal yedin mi orucu?
Aa.
He, dayanamadım İskender.
Nasıl dayanamadım İskender? Oğlum altmış bir gün kefaret.
Öderiz, ne yapalım be? Allah Allah. Yemekler de çok güzel olmuş vallahi yenge. Güllaç da çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Güllaç mı? Oğlum ne zaman yedin güllacı?
E, pilavdan sonra.
Pilav mı?
E daha patlıcan da varmış vallahi. Ya bilsem bu kadar yemezdim yenge. Onun da şeyden, ezandan sonra yeriz zaten.
Bak bir de sırıtıyor, hiç utanma var mı ya?
Ya iyi hoş beş oturduk biz burada da Ramazan sofrası. Ben neyi merak ediyorum biliyor musun İskender?
Heh.
O eski Ramazanlar nerede?
Bak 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 açtığı geyik muhabbetine bak. İlk Ramazanlar nerede? Kalk sofradan kalk. Yavuz gitti, sen başladın.
Yavuz mu gitti? Nereye gitti? Nasıl, ne zaman gitti? Nasıl gitti?
Yok ya o şekil gitti. E, Gitti mi dedim ben?
Gitti demedi Zeynep'ciğim.
Ne dedi?
Bitti dedi, bitti İskender abi.
Bitti mi? Ne, nasıl bitti?
Yani o bitti, sen başladın manası.
Çok yaşa Nurten, çok yaşa. Gördün mü ne yaptığını? Kalk git içeri. Kalk.
Ben mi gideyim?
Yok sana demedim yavrum. Erdal abine dedim. Kalk kalk.
E, patlıcan da olmasa.
Ya hala patlıcan diyor ya. Kalk git içeri kalk. Oruçlu oruçlu ağzını bozduracaksın şimdi Erdal.
Ya İskender bak vallahi merak ediyorum. O eski Ramazanlar nerede?
Efendim? Yılın ilk Nerede O Eski Ramazanlar geyiği yapıldı.
Deme ya. Bu kadar çabuk mu? Bari iftardan sonra yapsalardı.
Emriniz nedir efendim? Geyiği başlatan kişiyi indirelim mi?
Yok. Bu sene de geçti artık. Önüne alamayız bu geyiğin. Akın akın gelirler. Hangi birini indireceksin? Salın tüm eski Ramazanları.